Evet, TÜRKSAT Kablo TV. Şu anda yağmur yağıyor ve uydudan bütün kanallar gitti. Bir Kablo TV altyapısı olarak gelemedim. Altyapını bir getiremedim mahalleme. Fena yağmur yağıyor. Bütün kanallar gitti şu anda. Çok çok görüyor maşallah. Bütün kanallar gitti. Karasal sayısal yayın da başlamadı zaten. Avrupa'da var, Türkiye'de yok. Abo, bismillahirrahmanirrahim. Yani TÜRKSAT Kablo TV altyapıyı getirmediği için biz yayınları seyredemiyoruz. Şu anda yağmur, çok fena yağmur başladı. Uydudan bütün kanallar gitti. Yani radyo bile çekmiyor. FM dinleyemiyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Niye altyapını getirmiyorsun TÜRKSAT Kablo TV? Niye altyapı getirmiyorum ben anlamıyorum yani. Ha böyle havalarda televizyon seyretmem lazım benim. TÜRKSAT Kablo TV. Parası değil mi ya? Yazıklar olsun ya. Harbiden yazıklar olsun TÜRKSAT Kablo TV. Bir altyapını getiremedin yani. Evet maşallah yağmurumuz güzel yağıyor bu arada. Şakır şakır yağıyor hem de. Bu havada hayatta televizyon seyredilmez. Uyduda. Devlet büyüklerimiz bizi niye duymuyor ya? Niye karasal sayısal yayınlar başlamadı hala? TÜRKSAT Kablo TV altyapını bekliyorum. Getir altyapını. Parası değil mi? İyi akşamlar. TÜRKSAT Kablo TV altyapını bekliyorum. İstanbul Esenyurt Mehter Çeşme Mahallesi 1869 Sokak 23 Daire 1. Böyle havalarda televizyon seyredemiyoruz. Yazık günah değil mi ya? İnsanlar televizyon seyredemiyor ya.
Ücretiyle istiyorum kardeşim. Ücretiyle vereceksin sen bana bu hizmeti ya. Bedava vermeyeceksin sonuçta, değil mi? Şikayetçiyim valla, altyapın yok burada. İstanbul Esenyurt Mehter Mahallesi. Oğlum ortada dolanma la. Şimşek şimşek yıldırım yıldırım düşecek. Evet, TÜRKSAT Kablo TV. Durum bundan ibaret. Her yağmurda biz hiçbir şekilde televizyon seyredemiyoruz TÜRKSAT Kablo TV. Altyapını bekliyorum bir vatandaş olarak.